Size. Hayati tehlikeyi tamamen atlattı.
Deniz Hanım, acaba...
Onun için çok üzgünüm. Yapacak hiçbir şeyimiz yoktu. Hastaneye getirdikleri zaman ölmüştü. Gerçekten üzgünüm.
Geçmiş olsun. Kendinize geldiğinizi doktora bildireceğim şimdi. Merak etmeyin. Hepsi geçti, atlattınız.
Deniz. Deniz nasıl? Ah, ah, Allah'ım! Olamaz. Ah. Deniz. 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 Seni çok seviyorum. Ne olur. Deniz.
Hadi gel bakalım. Yakalayamazsın. Hep sırıtıyorsun ama. <laughs> Hadi çabuk ol. Göreceğiz bakalım ne yapacaksın. Hey, dur bekle beni ya. Hadi çabuk.
Bir daha işlerime burnunu sokarsan çok fena yaparım seni, tamam mı?
Aa, yok canım, hiçbir şey yapamazsın. İstersen bir gel de göstereyim gününü.
Vurma bana!
Yavaş, yavaş olsanıza biraz.
Bırak.
Babanızı düşünmüyor musunuz hiç? Ha? Kavga etmeden konuşamaz mısınız?
Ama anne hep karışıyor bana. Özel hayatıma karışamazsın,
Karışırım tabii, sen de erkeklerle oynuyorsun.
Tamam yavaş.
anladın mı?
Yavaş susun.
Öyle bir karışırım ki bücür sana derler.
Bücür ne olacak?
Yavaş!
Görürsün sen gününü.
Gürültüsüz.
Gel buraya.
Sana karanfil aldım hayatım. Oh, mis gibi de kokuyor. İyi misin? Bizi çok korkuttun biliyor musun? Eğer sana bir şey olsaydı... Ne yapardık biz sensiz? Biliyorum sen pek aldırmazsın ama bir kurban adadım. İyileşince birlikte keseriz, olur mu?
Bıktım artık senden. İyice bıktım işte.
Sen bizim babamızsın Halil. Aa, hiç dokunmamışsın yemeğine. İlaçlarını tok karnına alman gerek. Hadi yaramazlığı bırak da aç ağzını. Biliyorum hayatım, hiç iştahın yok. Ama bizim için yemelisin.
Aa, bıktım artık
Ya çekil şuradan.
Hadi hayatım, bizim için.
ne biçim insansın?
Çekil şuradan ya.
Hayır, çekinmeyeceğim.
Bak göreceksin. Göstereceğim sana ben.
<laughs> Ne göstereceksin?
Duyuyor musun?
Görürsün o zaman işte. Ben senin her şeyi
Hiçbir şey yapamazsın.
Hayat devam ediyor.
anlatırım.
<laughs> Bir kere ben
Her şeyi
Her
senden büyüğüm,
anlatırım.
şeye rağmen.
ben seni döverim.
İşte ben de erkeğim, tamam mı?
Aa, erkekmiş, şuna bakın.
Babama gidiyorum şimdi, her şeyi anlatacağım.
Hiçbir şey anlatamazsın.
Evet. <laughs> Tamam, hadi barışalım.
Tamam hadi gel.
Barışalım, trencilik oynayalım mı?
Yo, bence ebecilik oynayalım.
Trencilik oynayalım.
Hayatım, hava serinledi. Üşütme. Bir şey istiyor musun?
Çocuklar gelmediler.
Neredeyse gelirler. Bir kahve yapayım mı sana? Ha? İstersen iki tane yapayım. Beraber içelim karşılıklı. Çoktandır içmedik.
İki tane yap.
Günaydın hayatım.
Hı, günaydın.
Gece korkunç bir rüya görmüş. Tutturdu. İlle babamın yanına gireceğim diye. Rahatsız ediyorsa alayım.
Bırak uyusun.
Özledi aslında. Çoktandır didişmediler ya seninle.
Ne güzel uyuyor.
Uyumuyorum ki.
Ya ne yapıyorsun?
Sana çok ihtiyacım var.
Şimdiki çocuklar harika. Büyümüşler de küçülmüşler.
Baba! Baba! Baba, <laughs> sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
İnci Erkut'u seviyor.
Ha. Nişanlısına ne olmuş peki?
Ayrılmışlar.
Ha.
Tabii anladı herif bunun ne şirret olduğunu.
<laughs> Edepsiz. <laughs>
<laughs> Dur kaçma! Hadi yakala. <laughs> Kaçma diyorum ya.
Ay çok yoruldum.
O tarafa geçme. Oraya yasak geçmek.
Aa, olur mu öyle şey? İstediğim yere giderim.
Ya dur. Dur diyorum.
Ay, ay, ne olur biraz yavaşla.
Aa, yoruldum ama ya. Çok yoruldum. Koparmasana o çiçeği.
Sevim,
Hı.
biraz gezelim. Epeydir bunaldım evde.
Aa, tabii hayatım. Kendini iyi hissettiğine çok sevindim.
Ay dur ne olur.
Çocukların üstünü değiştireyim. Çocuklar!
Ne olur yardım et.
Aa, gel. Islanacağız yoksa.
Evet, çok güzel. Keşke gemileri olabildi, değil mi? Evet, onları yüzdürürdük ne güzel. Hayır, hadi yakala beni. Ne var? Sen de hızlı koş. Yetişemiyorum.
Bir kadın ya sever ya nefret eder. Ortası yoktur. Sevim zor olanı seçti ve kazandı sonunda. Bugün yuvamız kurtulduysa onun büyüklüğündendir. O gerçek bir kadın, bir dişi, bir anne. Ve ben ona artık ölesiye bağlıyım.
Efendim?
Kemal. Ben Sevim.
Tanıdım Sevim. Söyle. Bir şey mi oldu?
Hayır, hayır. Sadece teşekkür etmek için aradım. Sanıyorum hayatımın sonuna kadar şükran duyacağım sana. Sağ ol Kemal. Sağ ol.